Evet, günün ilk çekimini yapıyoruz. İstanbul'dan misafirler biraz kalabalık bir ekip geldiler. Yaklaşık 20 kişi. 20 kişilik bir kafile. Onların hepsi de benim izleyicilerim sağ olsunlar işte. Hem tanıştık hem de kendisi bugün ben gelmeden güzel bir çekim yapmış. Bunu da videonun sonuna ekleyeceğim. Bayağı güzel bir ikramiye kazanmış. O kazandı da biz kazanamaz mıyız? Biz de kazanacağız. Bakalım onun kadar kazanabileceğiz mi ama. Nasıl, beğendin mi Yusuf Kasino'yu?
Gayet iyi abi.
Dediğim kadar var mı? Anlattığım kadar var değil mi?
Varmış. Öyle var abi.
Ha, şimdi bir tane double atsın içinde. Hadi bu boşta geçme yani. Gerçi boş sayılır. Hepsi 25 yani. Parmakların arasında da kayıyor vallahi şeylere. Yoncalar. Bizimki biraz yavru oldu ama yapacak bir şey yok yani. Günün ilk çekimini sen de yapmış oldun. Ayaklarına sağlık Yusuf.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
İyi ki geldiniz, tanıştık. Daha birkaç gün buradasın zaten. Bayağı sen de sağlam. Ha işte double'a düştün. Gel de çekme şimdi. Devam edeceğiz artık. Kapatmamı istemedi. Demek ki büyük bir şey atacak.
Hadi inşallah. <laughs> Geliyor.
Hadi be. Hadi. Oo. Daha ne olsun? Hem double'a düştük, hem çarpı 75'i aldık. Hem senin videonun sonuna ekleyeceğim. Güzel bir şaheser var. Daha ne olsun? Şimdi double'dan da güzel bir şey aldık mı?
İyi şeye sığabildiniz ya bizim araçlara.
Sığdık abi, gayet rahat geldik ya.
Evet. Uçakta rötar da yoktu.
İki parça olarak geldik. Tek parça uçağa da sığmadık. Birimiz sabah 6'da geldi. Birimiz saat 11 gibi.
Evet, sabah 6'da gelenler şeydi, Turistika'yla geldiler zaten onlar. Onlar aldı.
Ben sabah 6'da geldim zaten. Odaya girmeden direkt buraya attım kendimi.
Sen odayı görmedin mi daha?
Yok. <laughs> Odaya girmedim ben.
Biraz dinlenseydin, sabah namazında gelmişti sabah 6'da.
İstanbul'a dönünce dinleniriz abi ya.
<laughs> O da doğru. Zaten kısıtlı gün değil mi? Çabuk geçiyor.
Aynen öyle.
Şimdi düşmez de.
Düşene kadar kanser eder bizi.
Yani. Yıldız'da da 75'i verdi ya, geri alacak biraz.
Aynen öyle.
Bir arkadaşım yazmıştı, Sivas'a selam göndermiyorsun. İsim olarak unuttum ama buradan Sivas'a da selam göndereyim bari. Sivas'ta bizim güzide illerimizden bir tanesi. Hadi lan at şu majörü de bari. İyi, double aldık. Ekranda güzel mi? Güzel.
Parmaklar uzun ya abi. Parmak atması kolay oluyor böyle.
Ya.
Her yerde.
Senin çektiğin de güzeldi ya. Kaç kişinin parmağı vardı orada. Oo, iş attığıyla kaldı. Uzatmadı da.
Ben gayet memnunum ya.
Vay, şeyler güzel yani.
Viva kazandırıyor yani. Güzel güzel.
Evet, Viva kazandırıyor. Sloganımız almayanı dövüyorlar yani.
Kazandırıyor. Aynen öyle. Viva kazandırıyor. Ya öyleymiş. İnanmıyorduk gelmeden. Öyleymiş gerçekten.
Ya almayanlar da var tabii de yani. Onlar da diyoruz hamili yakınımızdır diye dayak attırmıyoruz onlara da ama almayanlar da var.
Başka zaman gelsinler abi.
Yusuf, seni tanıma sevindim. Şansın bol olsun.
Abi.
Görüşmek üzere diğer çekimlerde.
Sağ olasın.
Yayını kapattık. Yusuf'tan şeyi bekliyordum ben. Kendi çektiğini atsın diye. Ben baktım WhatsApp'tan gelen giden bir şey yok. Ekranda bu var. Bunu da çekmeden olur mu? Tabii ki çekeceğiz.
Ben bu oyunun mavisine bayılıyorum abi.
Sarıyla lacivert, lacivert diye görüyorum ben de. Renk körlüğü var. Mavi lacivert olsun. Sarı lacivert. Güzel.
Kırmızıdan umudum kalmadı ama mavisine bayılıyorum.
Evet.
Hadi.
Hadi. Yok, verme.
Olsun.
Güzel. Kaç para da aldık, kaç paraya çıktı yani. İyi yani. En azından ayağımız uğurlu geldi bugün.
Aynen öyle vallahi uğurlu geldi.
Keşat falan yapmıştın değil mi? İlk parayı falan çektin. Bana gösterdin.
Çektim, çektim.
İyi, tamam hadi. Şansın bol olsun. Görüşürüz.
Sağ olasın.
Abi kaçacak yer kalmadı hadi. Geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Oğlum yanlış bakıyor. Yanlış yanlış.
Halim hadi halim.
Hadi ya, bir tane daha düş.
Oo, gram düştü. Gram 5000'i vardır ha.
Az önce de grant yakaladım sana.
Onun 5000'i vardır.
2500, az önce 2500 geldi.
Ama az önce 2500 yakaladım ona.
Double'la kanka. Deli dehşet bir para geldi şu an buraya. En az 10'dur ya. Aha 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000.
Tarafa ne düştü? 50. 50 ne
2500 daha geldi.
2500. Oğlum ne oldu? Erdem 20'si var burada.
Gram müthiş.
Hadi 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 hadi, bu da geliyor. Bak alt da geliyor. Limon da çıkıyor sana şimdi.
Bir tane daha hadi.
Grand köprü yıkarsak.
Hadi be.
Al burayı da patlattık. Bir 2500 daha geldi.
Oo, çok iyi. Çarpı 2.
Çok, çok iyi. Hadi yarabbim ya.
14-15 vardır herhalde değil mi?
Var var, 20'si var.
10 şuradan var zaten.
17, 17, 18.
Kaç para? 50 lira. 12.600. 15.600.
Hadi bakalım.
17.600.
17 800. Güzel. Orçan.